Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz? Tabii ki de kazma oynuyoruz. Arkadaşlar ben çekmiştim. Yani biraz canım az ve köylüyü de öldürdüm yanlışlıkla. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ben biraz odun şeyim vardı buradan. Tamamdır. Tamam, şu an daha iyiyiz. Ve arkadaşlar ok yaptım ben videodayken. <laughs> Burada aldık. Arkadaşlar, aa, aa, aa. Arkadaşlar bu bölüm değil de bir dahaki sonraki bölüm Nether'a gidiyoruz. Yani öyle. Bakın arkadaşlar, köylü öldü. Da şuradan daha iyi görürsünüz. Ya da Bismillah. Oo! Arkadaşlar ölüyordum. Arkadaşlar ölüyorum. Arkadaşlar ölüyorum. Allah Allah Allah. Arkadaşlar ölüyor. Hayır. Hayır, ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim ki. Ölmeyeceğim ki. Ölmeyeceğim ki. Ölmeyeceğim ki. Ölmeyeceğim ki. Ölmeyeceğim. Aa! Gel lan. Gel lan. Gel. Oo arkadaşlar bu da bütün her şeyi. Oo abi sen ne kadar hızlısın. Hızlısın ama çok hızlı. Oğlum sen niye bana geldin? Sen niye bana geldin? <laughs> Arkadaşlar neyse ki şey aldık. Dur ben. <gasps> Arkadaşlar az kaldı ölüyordum arkadaşlar. Şu an var ya. Bu arada arkadaşlar Aras hasta ya. Onun kanalına da abone olun yani. Çocuk hasta, bir gün çağırdım onu. Dedi ben hastayım Eren, çok hastayım. Arkadaşlar bugün yine madene gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne alaka ya? Hadi. Hadi görüşürüz. Şimdi hemen kazalım. Don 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 don. Don biri don biri don biri don. Hadi arkadaşlar buradan devam ediyoruz. Şimdi çok geç. Zaman kaybı arkadaşlar. Zaman kaybı. Zaman kaybı arkadaşlar. Evet şu an hala çıkıyoruz. A A A. Da arkadaşlar ben bu bu sefer yani şeyleri koyacağım. Ya bir sonraki bölüm zaten direkt Nether'ı e, olmuş göreceksiniz. Yani açılmış göreceksiniz. Ama belki bu bölümde görebilirsiniz yani, bilmiyorum. Ne oluyor? Ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlar ne oldu? Arkadaşlar ne oldu?
Ya nasıl ya? Bir dakika. Arkadaşlar geri geldi. Yani nasıl öldüm? Kayda baktım. Nasıl öldüm? Ben bile şaşırdım ya. Oradan şey bir odun var. Orada bug olmuş işte. Oradan da aşağı düşmüşüz. Sonra aşağı atlayacağım. Ama şöyle dokunayım tekrar ölürsem falan. Şimdi sıfırdan başlayacağız. En azından eşyalarım duruyor yani. Bakın bir elmasım var ya. Durun. Şöyle bunlar burada kalsın. Zaten arkadaşlar ben aşağıya tekrar elmas falan arayacağım. <gasps> Benim zırhlarım gitti değil mi? Bir dakika bir dakika. Bir dakika benim zırhlarım gitti. <gasps> Aa bak beş taneyle ben yaparım, bir tane zırhımız olsun ya. Aynen bak şu var. Tek bu var arkadaşlar. Tek bu var. Arkadaşlar şu an ağlayacağım. Hadi gidelim o zaman. Hadi gidelim o zaman. Arkadaşlar kovam var mı benim? Buradan aldım bu kovayı bu arada. Bakın. Şurada bir bak olmuş. Hadi. Hadi simbiye, simbalı diye. Yes yaptık. Biz böyle yaparız arkadaşlar. Bir yerlerden tekrar kazacağım. Burada hala var mıdır? Sizce? Var mıdır? Bilmiyorum ki arkadaşlar. Var mı? Yok mu? Yok. Arkadaşlar ne yapacağız biz? Altın var mı peki? Altın. Aha bak kömür var. Tamam, kömürle meşale yaparız. Arkadaşlar nasıl ya? Abi ben nasıl öyle bir bakıyorsun? Bir de yarım kalbim var hadi yani. Yarım bir kalbim falan ay e, full kalbim olsa iyi yani. Abi ben böyle bir şanssızlık göremedim. Hayatımı ben bu kadar şanssızlık göremedim. Onlar ne kalsın, hepsini al almayalım yani, ölürüz. Bloğumuz yok. Tamam ben şuradan kasıyorum o zaman, yapacak bir şey yok. Öyle kadar. Şerit madenciliği yapmış oluruz ama. Yapalım mı? Yok arkadaşlar buradan kazacağım. Boş. Buradan kazacağım. Bir şey buluruz. Yok bulmayız bence ya. Şuradan devam edeyim. Hiç edeyim mi etmeyeyim mi? Of. Okey ya şansıma. Hadi bismillah. Simiye, simbalı diye, simbalına dısı balı diye, simiye, sıcaklı diye, simime sim. Arkadaşlar hala bir şey çıktı. Arkadaşlar. Ben arıyorum bunu. Ya ben meşale yapacağım, durun. Kız elmas yok. Hadi elması geçtim. Elmas çok zor çıkacak. Ya bari bir demir çıksa yani.
Şöyle böyle nasıl çıkacağım ben de bilmiyorum ya. Hadi sonra bu üçünü koyacağız ve bitti. Evet hala da yakına bile gitmedik. Abi ben nasıl öldüm ya? Yani yapacak bir şey yok. Oh oh yarasın. Abi çok üzüldüm biliyor musunuz? Abi elmas hadi şeyleri zırhları geçtim yani zaten kırılacaktı. Yani ama ya elmas baltam, elmas kılıcım, her şeyim gitti ya. Ağlayacağım şimdi arkadaşlar. Ha, az kalmış, tamam dur şurayı da kıralım. Arkadaşlar vallahi ağlayacağım ya. Zaten arkadaşlar şeyde göreceksiniz. Ee, o profil var ya hani videolarda olur ya. İşte oradan zaten göreceksiniz öldüğümü. Uf. Arkadaşlar var ya. Uf, ben ne kadar şanslı bir çocuk. Tek şanslı olduğum yer sizin gibi dört tane bir ailem var yani. Dört ailem. Dört kişi. Aa tam yetti. Of arkadaşlar bak yine üzüldüm. Ağlayacağım şimdi. Uf. Ben çubukları alıp ne yapacaktım? Bu arada elmas kılıcımız var. Bir tane de şeyimiz var zaten gördünüz ya. Ama çok üzüldüm. Heh, yapalım biraz. Oh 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 yarasın ya. Vallahi ya. Ama şeyimiz. <gasps> Yemeğim bile yok. Yemeğim bile yok. Ama ben böyle bir şey görmedim. Yemeğim bile yok. Çok kötü bir durumdayım. Bu arada şuradaki lambayı hala burada. <laughs> Of. Çünkü arkadaşlar ben sabah çekmedim. Akşam çektim. Yani biraz şeyden dolayı çekmedim. Ayaz hastaydı. Ona geçmiş olsun gittik. Akşam çektim ya. Artık yapacak bir şey yok yani. Bu arada arkadaşlar arasın valla gidin ya çocuğun kanalına. Geçmiş olsun yani. Deyin yorumlarına gidin. Geçmiş olsun diye geldi. Bir daha ben şurayı kırmayacağım. Bakın şurada. Neredeydi? Bura mı? Yani. Hadi bakalım. Ana. Oh. Yarası. Arkadaşlar bunu almıştı. Hatırlıyorsunuz. Yine var mı? Aa. <gasps> Ben bunu nasıl görmedim? Ben bunu nasıl görmedim? Arkadaşlar ben bunu nasıl görmem? Abi elmas. Elmas.
Elma. Oo, bayağı da var. Oh oh yarasın. Arkadaşlar abi öldümden sonra bir beş dakika on dakika sonra hemen elmas. Ne kadar şanslıyım. Şimdi diyeceksiniz ki bir şanslı oluyor, bir şanssız. Kaç tane oldu peki? on üç tane, bir de bizde bir tane daha var. Kaç oluyor? Ee, işte bayağı iyi ya. Ben mutlu oldum. Havalara uçacağım şimdi. Sevincimden. Sevincimden. Evet yani. Ne kadar güzel söylüyorsam. Belki daha var mı peki? Kazmam bitiyor ya. Dur. Dur, dur şunu koyalım. Şu ilerlerini yapacağım. Artık arkadaşlar şehit madenci. Madenciliği. Burada oy, oyunda nedir ki? Hmm. Hala devam ediyorum bu arada. Bura ne lan? Ana bakalım. Daha ne kadar arkadaşlar bitiyor. Aa demir. Kırılmasın ya. Buraları yapayım bari. Aa kırıldı. Aha kırıldı. Arkadaşlar ne yapacağız? Ama ben yukarı çıkacağız arkadaşlar işte. Abi ama var ya arkadaşlar çok mutluyum şu an. Arkadaşlar şu an o kadar mutluyum ki. Yani dur ben benim görünüyor. Arkadaşlar o kadar mutluyum ki şu an. Bu arada o, o şeyi nasıl yaptım ben? <gasps> Hala aklımda. O, o neydi? Onun adı neydi ya? Simay mı neydi işte. Nasıl yaptım ama? Bir de şarkı koydum. Simye, simbalı diye, simbalına. Akşam oldu mu? Herhalde akşam değil. Akşam değil arkadaşlar. Ve ben çok açım. Evet. Arkadaşlar hemen şöyle oh tek. Tek yedi. Tek yedi. Tek. Durun şöyle öldürelim. Gel lan. Öldürdük. Sonra şöyle öldürdük. Kaç tane oldu? Dur şunu yerine koyalım ya. Dur şunu yok. Şunu yerine koy. Ay ya elması yiyordum az. Şurada. Bana ne bana bakıyor. Bana ne bana bana bakıyor. Siyam deko. Onu su zamanı dayam birbirine deko bana sosuyan pay. Bana bana tatlı. Arkadaşlar ben ne diyorum ya? Ya ben ne diyorum ya? Oh oh. Vay vay vay. Durun. Şurada elmasımızı alalım. Sonra e, evet. Benim şimdi illaha diyorlar ki <sighs> of ya arkadaşlar. Vallahi hala üzüldüm. Çok üzüldüm. Çok.
Tamam, bence olmuştur ya. Bir alalım. Burada e, odunumuzu yapalım. Sonra o, o, o hayır ya, o değildi. Çok yanlış bir şey yaptım. Aa, anay. Dur, bunu yaptık. Bunu yapacağız. Bunu yapacağız. Sonra da bir zırh çektik. Yok, bunu yaptık. Bunu yap. Tamam. Bir tane de şundan yapalım. Tamam. Yine full setiz. Dur arkadaşlar ben tamam ben şey yapacağım şimdi. Elmas ay demir şey yapacağım ki lazım olmasın. Biz, biz bunları koyalım. Sonra camları koyalım. Boşu boşuna pişmiş. Bunu koyalım. İşte tamam, bunları koyalım. Tamam, ben şunu giyeyim. Tamam mı? Uyuyabilir miyim şimdi? Şimdi uyuyamam. Çünkü akşam olmadı. O zaman şöyle başlayalım. Tak, tak, tak ve buraya da tak. Şimdi e, şunu koyalım. Sonra şurayı da koyacağım. İyi ya. Yani öldük falan ama iyi yani. Arkadaşlar. Şimdi ben bir kova yapacağım. Şunu dur. Şu üç dört olmuş hatta. Şey yapayım mı? Arkadaşlar. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Bu kaç? üç oluyor. beş tane var. Tam bu da oldu altı işte. Tam yetiyor. Hem de tam yetecek. Şimdi bu da bir tane kova. Tamam. Oldu. Şimdi aşağı ineceğiz arkadaşlar. Oradan bir şey yapacağız. Ama akşam durun. Dur uyuyayım ben. Ne yiyelim? Sinyamda. Abi nerede var ya? Şu var. Tek bu var. Tamam. Bunu öldürelim. Sinyam Teko anası zamanı dayan bana benim. Kafanı saçını bayan. Abi. Of neredesiniz ya? Yine. Yine var ya yine. Yani gel sen de öl ya. Bak sinirlendim. Ve abi bebek zombi değilmiş iyi. Öldüreyim ben. Aa bak aslında ben köylü öldü ya, ben oraya gideyim. Orada yatayım. En iyisi o. Aynen. Aa elma. Aa elma. Elma elma. Al elmayı. Atımız olur. Ne diyorum ben? Tamam arkadaş iyi. Mantıklı zaten. Durun ama uyuyacağız yani o yüzden. Şöyle gidelim. Ola Hakçe. Arkadaşlar sabah olduğunda zaten videoyu kapatacağım. Siyam Deko.
Hayır. Geldi. Hayır patlama patlama, gel gel gel. Gel lan gel. Aa, bir kişi olmaz, iki kişi olmaz. İkiye tek, ayıp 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 ayıp. Çok ayıp. Öl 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 öl. Tamam patladı. Şimdi sen gel sen gel. Hoş. Ay bunlar ne alaka? Öldürüyorum arkadaşlar. Ben bir sonraki bölümde zaten çıkıyor her zaman. Çıktığı için. Heh. Evet. Oh be çok şükür. Ya İnşallah sıkışmam ya. Ha, sıkışmadım. Tamam ya, burası bizim evimiz olsun. Vallahi o zaman arkadaşlar bu bölümlük bu kadardı. Arkadaşlar böyle bu kadardı. Dur şuraya geleyim. Böyle heh, daha beni görüşürüz. Bölüm bu kadardı. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay demeden önce. Arkadaşlar kar çok iyi yağıyor orada. O zaman hadi görüşürüz. Bay bay.